Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üçüncü videosuyla ve üçüncü sitesiyle beraberiz. Arkadaşlar yine bir site progame nokta ru diye. Ee, bu sitede diğer sitelerle aynı mantık, üç sitede aynı şekilde çalışıyor ve size yine üç tane kodum var arkadaşlar. Ee, aynı şekilde ProGame'e, yani ana sayfasına giriyorsunuz. Ben zaten as-, altta vereceğim size linki. Giriyorsunuz promo case'e, kodunuzu yazıyorsunuz. OK'ye basıyorsunuz. Free case diyor. Geldi diyor. Aç diyorsun. Arkadaşlar yine aynı şekilde buradaki tabi her sitede droplanan item şeyleri farklı. Farklı şeyler gelebiliyor. Farklı şanslar var. Ee, bana gördüğünüz gibi depozitimde, yani para yatırmamda yüzde beş fazladan bonus verdi. Ee, böyle üç tane kodumuz var. Ee, üçünü de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar siteler gene aynı şekilde, tabi göstermem gerek yok. Önceki videoları, e, az da olsa izlediyseniz biliyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Günlük böyle üçer tane her siteden kod vereceğim. O yüzden abone olup takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.